Çok amacın dışında kullandım seni. Cümle içinde kullanmalıydım oysa. Donanımın pek müsaitti olmaya Mona Rosa. Ama o kalem yoktu bende, o da senin şansına. Kıyamet kopmadan kalkalım mı düğün dansına? Garip bir adamım, gariplikler yaparım. Kafam eserse otobanda bile yatarım. Kefen bezimi piknikte çimlere sererim. Yemek yeriz üstünde, ölmüşüme rahmet. Anlatacağım olan biteni müstakbelim, sabret. Önce hayal, sonra cümleler kurdum sana. Aşk yetmezliği var dedi doktorum bana. Akıl vermek gibi olmasın da, bence zorlasan daha iyi sevebilirsin beni. Spoiler vermek gibi olmasın da, sonunda kahraman ölüyor, açmazsan kalbini. Halbuki, halbisi, halbuki, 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 her şey halimden besbelli ki, gerektiği gibi kullanamıyorum özneyi, yüklemi. Çölde deniz gözlüğüyle aramışım dereyi. Bir türlü doğru ayıramam da'yı, d'yi. Ben Ali Şiir Nevai. Görünce senin gül cemali, profil fotosunda parlıyordun ay gibi. Kapkamaştırıyordun gözlerimi. Üstelik no filter, no makyaj yani. Bundan iyisi Şam'da Monica Bellucci. Bende A R aşk pozitif, sense gönül işlerine muhalif. Ömür ömür üstüne, sarıldım sen diye büstüne. Oysa değilim haşa putperest, dinsel problemim yok, çektim aşka rest. Sen biliyorsun içimi ya Rabbim, ama bu kulun anlamıyor beni, ne yapayım? O an bir ses duydum, çalarken sildim. Sağdan, soldan esterabim. Aho, aho, aho.